Komutanım, Yüzbaşı Kağan Bozok.
Evlat iyi misiniz?
İyiyiz komutanım. Kampın kontrolünü ele geçirdik komutanım. Melik'le Velid'den bir iz yok. Elsa etkisiz hale getirildi komutanım.
Aferin evlat. Aferin. Hepinizi alınlarınızdan öpüyorum. Çok iyi iş başardınız. Aferin.
Sağ olun komutanım.
Kızım, Duraç Üsteğmen'le timin alınacağı koordinatları belirleyin.
Emredersiniz komutanım.
İlyas, Galip. Emrin komutanım. Bu şerefsizlerin ini burası mıymış? Evet komutanım. Asın kardeşim bayrağımızı.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Gel Kopuz.
Kılıç Timi Elsa'yı ölü olarak ele geçirdi komutanım.
Harika haber, harika haber. Çok sevindim. Aferin benim kurtlarıma.
Fakat Melih'in izine rastlanmadı komutanım.
Ona da sıra gelir, merak etme. Ona da sıra gelecek. Bizim bir şey yapmamız lazım. Ha? Evet, bir şey yapmamız lazım. Çocuklar çok büyük kelle aldılar Kopuz. Çok büyük kelle aldılar. Bir şeyler yapalım.
Komutanım nereye gidiyoruz?
Biz Türk'üz albay. Biz zafer kazanmayı da, zafer kazandıktan sonra nara atmayı da gayet iyi biliriz. Durumun biraz tadını çıkaralım diyorum ya. Gel benimle. Oturun çocuklar. Kızım Kılıç timiyle görüntülü görüşebiliyor muyum?
Emredersiniz komutanım.
Bağla bakalım. Oraları biraz gümbürdetelim diyorum. Bir sesimiz duyulsun. Ha?
Komutanım, bağlantı hazır.
Evlat, beni duyabiliyor musun?
Emredin komutanım.
Bozok, gözlerinden öpüyorum oğlum. Bütün arkadaşların gözlerinden öpüyorum. Kılıç timini kutluyorum.
Sağ olun komutanım.
Şöyle gür sesli bir subayımız o dağları bir inletsin bakayım. Hadi bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Teğmenim.
Emredin komutanım.
Komando andı.
Emredersiniz komutanım.
Emre.
Lan ağlayacağım şimdi ha. Vay be.
Ağlayacağım mı?
Hı.
Yörük demin sarıldın. Şimdi ağlıyorsun. Ne oluyor sana ya?
Yok babalar, kız çocuğu okutacak ya. Öyle duygulandım, gururlandım yani.
Silkelen bir kendine gel ya.
Kılıç Timi, komandolar karşımda toplan. Marş marş! Yüksek tutuş! Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verip uzanırız. El verip uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Çatakta. Çatakta. Batakta. Batakta. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Olamazsın. Ya. Olamazsın. Ya. Komandolar. Allah. Komandolar. Allah.
Komutanım.
Allah Türk komandosunu korusun. Amin.
Bizim kız çocuğuna okuttu andı.
Evet komutanım, iyi oldu. Ne de olsa kurtun erkeği de kurt, dişisi de kurt.
Doğru söylüyorsun. Kurdun erkeği de kurt, dişisi de kurt. Bir kahveyi hak ettik mi? Ismarlar mısın?
Emriniz olur komutanım.
Kızım, Kılıç Timi karargaha gelirken hazırlık yapalım, tamam?
Emredersiniz komutanım.
Aha, helikopter göründü lan. Ersin, çaylar yetecek mi kuzum?
Yeter Doğan yeter.
Oğlum pastalar da fazlasıyla var değil mi annem?
Senin ellerin armut mu topluyor abi? Sen koysaydın. Ayrıca bir daha bana annem veya kuzum demeyeceğini sana kaç kere söyledim. Benim tepemin tasını attırma abi ya.
Ulan anca iş buyur sen dersin efendi.
Allah Allah. Ben mi iş buyuruyorum?
Sen buyuruyorsun tabii. Kaynanan mısın annem misin belli değil lan. Hem oğlum bu kavanoz dünyada benden başka sana kim kuzum diyecek lan? Keçi. İndi lan.
Aferin evlat.
Sağ olun komutanım.
Aferin evlat.
Sağ olun komutanım.
Çocuklar, hepinizle gurur duyuyorum. Çok iyi bir iş başardınız. Şimdi istirahat edebilirsiniz. Hak ettiniz bunu. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Ne hazırladınız oğlum ya? Batur Baba, artık yemin ettin tüye katıldın. Artık buralardasın. <laughs>
<clears throat> Evet komutanım. Hızlı bir giriş oldu ama güzel oldu sağ olsun arkadaşlar da.
Hızlı, hızlı oldu ama sanki biraz eksik oldu. Ha? <laughs>
Ne eksik oldu ya komutanım? Ben neyi unuttum? İmza falan mı atmadık? Öyle bir şey mi oldu? Attım ben. Her şeyi de yaptım. İmza falansa ben onu personelle hallederim. Sorun değil komutanım.
Personel diyor ya. <laughs> Kıbrıs'ta. Senin debriyaj geçip kavruyor oğlum.
Neyi komutanım ya? Çıkaramadım ya.
Yemek aslanım, yemek.
Ha. <laughs> Tamam o şey değil komutanım ya. Siz ne zaman isterseniz onu unutmuşum kusura bakmayın.
Tabii.
Hallederim onu ben. Hiç sorun değil, ısmarlarım.
Tamam.
Bütün time.
<laughs> Bütün time mi dediniz siz? Nasıl oldu?
Yok oğlum, bütün time değil lan, bir tek kılıç timine.
Hayır, <laughs> onu diyorum işte, kılıç timin hepsine.
Evet.
Ama zaten <laughs> tabii.
Bak babalar, şimdi biz seninle buradan gitsek yemek yesek. Arkadaşlar ayıp olmaz mı?
Doğru doğru, ayıp olur. Doğru doğru arkadaşlar, aynen. Hep birlikte yeriz.
Bahtiyar Yüzbaşı'yla Funda Üsteğmen'i de çağırmak gerek. Yani.
Ama evet.
Yani Funda Üsteğmen'i çağırmak gerek.
Komutanım Başak da gelir.
Ya gelecek tabii Selçuk Baba, neticede nişanlı.
O da gelsin tabii canım. <clears throat> Ayıp olmasın. <clears throat> Şey yaparız o zaman, bir ara onu yapalım.
Artık dönerdi, dürümdü, kebaptı. Kayacağız.
Vallahi ben 2 porsiyon Adana, bir böyle bir buçuk kuzu şiş, 3 tane de böyle içli köfte yesem. Ya.
Komutanım ben de kişisel olarak şöyle düşündüm. Pirzola'dan girer kaburgadan çıkarım. O sırada da küçük bir çiğ köfte randevum var. Geçerken tabii oraya da uğrarım.
Maşallah.
Oğlum o kadar yenir mi lan? Ben vallahi aç değilim ya.
Kardeşim eyvallah, sağ olasın.
Böyle bir kilo külbastı böyle aparatif beni uyutur. Temiz.
<laughs> Sağ ol, çok sağ ol.
Vallahi ben çok açım. Yani bu halimle iki dürümü gömerim.
Sen de.
Ben de.
Güzel. Hemen mi şimdi mi şey yapacağız?
İşte ben de böyle bir 6 porsiyon döner yerim. Porsiyon. Oğlum ekmek yemiyorum ben o yüzden. <laughs> Hadi babalar o zaman.
Bir de fındık lahmacun önden. Üf.
Yalnız üsteğmenim, bunların hepsi fragman. Filmin aslı restoranda bilesin.
Evet. Bankalar da kapanmıştır. Kredi de çekemeyiz. Ne yaparız?
Ya ben bir tane daha Urfa alabilir miyim?
Yuh.
5 porsiyon da eve. Paket. Folyosa ısısı gitmesin.
Yuh ulan yuh ya. Yuh oğlum ya yuh ya. Kıtlık getirdiniz dükkana ya. Kebap kalmadı lan dükkanda. Allah Allah. Ayıp ya.
Bayram abi bu arada ben galiba böyle yavaş yavaş doyuyorum. Yani o his geldi bana.
Ah maşallah sarışın sana maşallah. Allah Allah.
Bayram abi yarı yarıya bir künefe gömek mi?
Künefe mi? Tövbe bismillah ya. Teğmenim sen de mi ya? Yok ben yemem, ben çatlayacağım ya.
Kardeşim bana bir künefe.
Malzeme var, gıtlık olmaz. Kardeş bana da bir künefe, onun öncesi bir işçi köfte.
Urfa'dan sonra bir tane de ben alırım.
Ya komutanım, vallahi bunlar mide fesatı geçirecek ya. Tövbe bismillah ya. Allah Allah.
Ya dadaş, adamlar genç genç yediğini yakıyor. Niye mide fesatı geçirsin Allah Allah ya? Onlarda senin gibi şeker mi var?
Ya şimdi bir dakika ya, bir dakika. Şeker nereden çıkıyor bende şimdi şeker? Şeker nereden çıktı ya? Benden uğraşmadan duramıyorsun değil mi ya? Tövbe tövbe. Allah Allah.
Yörük, bayram bayatı sinirlendirme ya. Ne olur? Allah Allah. Şimdi birazdan tansiyon, Parkinson, her türlü şey fırlayacak.
<laughs>
Ha komutanım ha. Bir de sen benden uğraş. Sen de üstüme gel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok sağ olun. Tövbe estağfurullah ya.
Oh şükür.
Yalnız bak Funda baba, böyle olmaz. Yani tabağına hiç dokunmamışsın. Arkandan ağlar yemin ediyorum.
En güzel yeri. Komutanım.
Yok komutanım ben yiyemeyeceğim, şiştim. Yok yani.
Belli belli yemediğin belli. Rüzgar çıksa uçma diye bacağından ağaca bağlayacağız seni. Tüy gibisin ya. Bak asker adam dediğin tamam. Bir oturuşta bir tane kuzuya hars diye kayar. Tek başına yekten sektirir. Bak misal Çiğdem babaya bak. Koçum benim, aslanım. Tek nefeste aha bu kadar kol gibi iki tane 1,5 dürümün içinden geçti.
Ya aslında ya kalmasın onları da yiyeyim diyeceğim ama valla bu sefer ben de abarttım. Bir hafta bir şey yiyemeyeceğim, çatlayacağım yani.
Çiğdem sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum. Kime bu hava? Yersin sen.
Gerçi aramızda tabağına hiç dokunmamış arkadaşlar da var ama.
Ha yok ben <clears throat> diyet yapıyorum.
Ha anladım.
Babalar, o arkadaş parmak hesabı yapmaktan sütten kesildi.
Aha komutanım lütfen. Doyduk mu?
Yani.
Yani. <clears throat>
Ne demişler? Biz yedik, Allah arttırsın. Sofrayı kuran kaldırsın.
Allah artırsın kardeşim.
Afiyet olsun. Başka bir şey yiyen yok. Hesap! Hesap! Çabuk çekmemiz lazım. Ne lan? Böyle hesap mı olur oğlum? Sıfır falan yanlış olmasın burada? İyi bak buna.
Doğru abi.
Eminsin yani.
Eminim abi.
Kesin mi?
Kesin abi.
Böyle hesap mı olur lan?
O bizim paketleri de şey bu hesabı.
İçinde, içinde.
İçimiz.
Bakiye yetersiz dedi abi.
Ne dedi?
Bakiye yetersiz.
Aha. Yok yok şeyden o yanlış kart da onu ben halledeceğim.
Varsa
Yok yok estağfurullah komutanım.
Yazık çocuğa ya.
Onda olduğu kadarını çek. Tamam. Şunu da al. Bak saymıyorum artık ne varsa tamam. Hadi uğraştırma beni.
Devamını bekliyoruz komutanım.
Bekleyin. Afiyet olsun.
Bir dakika, bir dakika. Benim bu anı hemen ölümsüzleştirmem gerekiyor.
Neyi lan? Ne kadar yediğini mi ölümsüzleştireceksin?
Ya yok komutanım. Bugün benim çömezliğimin ve hesaplardan kurtuluşumun günüdür. O yüzden bu anı ölümsüzleştireceğim. Ayrıca da Batur Üsteğmen'imin ilk hesap günü selfisi olacak. Artık hesaplar sizden komutanım.
Kim lan çömez? Ha? Komutanım <laughs> ne diyor ya? Üsteğmenim lan ben.
Bizde adet böyle komutanım. Time en son katılan rütbesi ne olursa olsun bir süre çömez muamelesi görüyor. Hesapları da o ödüyor.
Komutanım doğru mu bu şimdi?
Doğru söylüyor.
Hadi toplanın şöyle çekiyorum.
Öyle hadi gel, gel, gel.
Hadi, hadi. Çekiyorum.
Kılıç.
Oh.
Galip lan. Eve gitmeden bir soda moda mı alsak?
Aynen aynen, ben de çok fenayım.
Oh. İyi akşamlar cümleten.
Hadi iyi akşamlar kardeşim.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar koçum. Eyvallah, hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar komutanım.
İyi akşamlar baboş. İyi akşamlar kardeşim. Kesene bereket tekrar.
Afiyet olsun. İyi akşamlar.
Funda. Seni ben bırakayım eve. Ha? Araba otoparkta.
Tamam, olur.
Tamam hadi.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ya geçen günkü konuşmamız yarım kaldı.
Evet, öyle oldu.
Kusura bakma tekrardan. Gerçekten özür dilerim ya. Biraz dangozluk ettim.
Maaşım! Emekli maaşımı verecekmiştim.
Teyzem sen iyi misin?
Ay.
Funda kal burada.
Ay. Ben niye kalıyorum ya?
Çantam gitti.
Teyzeciğim sen şöyle otur tamam mı? Hemen geliyorum.
Ne yapacağım ben şimdi? Ay. Oh.
Gel buraya gel.
Lan sizin gücünüz gece gece yaşlı kadınların çantalarına mı yetiyor lan? Vurayım mı lan bir daha? Yat.
Bir dakika ya. Kızım ben sana demin orada kal demedim mi? Gelme demedim mi? Ha? Bekle dedim.
Allah Allah, niye bekliyormuşum ben, koşamıyor muyum?
Ya dur be kardeşim ya. Ben sana koşamıyor musun dedim şimdi. Bekle dedim.
Yani ne bileyim, sen kadınsın, koşamazsın, böyle yavaş kalırsın gibi bir ima sezdim ben.
Ya konuyu bir de kadın erkek ilişkisine falan getirdin şimdi. Pes yani ha.
Yani özür dilerim de siz erkekler hep öyle yapıyorsunuz ya o açıdan.
Erkek mi? Ya Allah Allah. Bir dur. İki laf ediyoruz. Kadın erkek şeyine getirdi mevzuna yani.
Yani böyle bir güç gösterisi, bir afralar tafralar filan, klasik hikaye işte.
Güç gösterisi ben mi yaptım? Sen yaptın. Böyle motorun üstüne atlama, artistik hareketler, bir şeyler bir şeyler falan.
Evet.
Ne evet?
Bu ikisini farkındaysan benim sayemde yakaladık. Yani hatırlatırım.
Vallahi mı? Bunlara laf anlatamazsın kardeş. Böyle işte. Neyse. İyi. Kaldır adam bari.
Kalk. Kalk. Kalk, kalk, kalk. Yürü.
Gel bakalım.
Gece gece ya.
Heh. Buyur.
Teyzeciğim iyi misin?
İyiyim kızım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İn.
Komutanım affedersiniz, sizi biraz ifade için bekleteceğiz. İsterseniz bir kahve söyleyeyim size.
Sıkıntı yok kardeşim, sağ olasın, kolay gelsin.
Allah razı olsun evladım. Izır gibi yetiştiniz. Asker misiniz?
Askeriz teyzeciğim.
Evet, askeriz.
Ay, sokakta didişmelerinize baktığım zaman bunlar evli mi acaba dedim ama yüzük de yok parmağınızda.
Yok teyzeciğim, evli falan değiliz biz. Arkadaşız.
Ay çok sevindim vallahi yavrum. Sizin yaşlarında bir oğlum var. Bekar, mühendis. Kendi oğlum diye söylemiyorum ama çok da yakışıklı. Yavrum, erkek arkadaşınız yoksa oğlumla tanıştırmak isterim sizi.
Teyzeciğim, senin ifade için şöyle alalım.
Kızım, bak dediklerimi bir düşün, oldu mu?
Teyze gözüne kestirdi seni vallahi. Efendim anne.
Kaan, oğlum. Bayram geldi eve, sen yoksun hala. Neredesin çocuğum?
Anne ben şimdi Funda ile beraber karakoldayım da seni daha sonra arasam.
Funda ile karakolda mı?
Ne? Karakolda mıymış?
Ne işin var çocuğum senin karakolda? Yine başını belaya mı soktun yoksa?
Anne bak dur bir telaş etme ya dur. Benimle alakalı bir durum değil tamam mı? Daha sonra anlatacağım ben sana, meraklanma.
Seninle ilgili değilse Funda'yla mı ilgili? Peki senin ne işin var karakolda çocuğum? Niye oradasınız yavrum?
Anne ben seni daha sonra arayacağım tamam mı? Anlatacağım hepsini, hadi bay bay.
Kaan! Ay ya Rabbim, hemen kapattı telefonu.
Oh. Annem ya annem.
Ne oluyor teyze? Ne karakolu ne fundası?
Ay ne bileyim çocuğum, sonra anne sonra dedi, kapattı işte. Hay Allah! Ne oldu acaba? Ay! Oh.
Evet.
Ne akşamdı be.
Evet. Hareketli akşamda.
Baya.
Akşam koşusu yapmış olduk. Hem yediklerimizi de yaktık.
Yani biz seninkine genelde yemek demiyoruz. Yani daha çok böyle yemek öncesi aparatif gibi bir şey.
Evet, fark ettim. Fark ettim. Galiba bütün tim için böyle bu.
Yani öyle ama bu ya bence bizim için bizimki normal. Ya seninki bir değişik böyle ekstrem bir durum.
Benimki mi ekstrem?
Hı. Neyse. <clears throat> Funda. Biz bir sonraki kahvemizi karakolda değil de dışarıda başka bir yerde içelim. Ne dersin?
Olur. Tamam, öyle yapalım.
Güzel. Evet.
Evet. <laughs> Neyse ben gideyim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ulan bir sessiz olun ya. İzin günümüzde de uyuyamıyoruz ha. Yapacağınız gürültüye üf.
Oh, günaydın abi.
Günaydın.
Evet.
Bu niye yanmıyor ya? Çay da sönmüş.
Vanayı kontrol et. Vanadandır.
Yok be abi, biraz önce çayı demledim zaten. Yaktım ben bunu.
Yanar yanar.
Allah Allah.
Şimdi Emre.
Oğlum sular kesildi. Kim ödeyecekti faturayı ya?
Abi doğalgaz da kesilmiş.
Allah'ım oğlum elektrikler yok lan, kim ödemedi?
Abi geçen ay bendeydi. Ben ödedim. Ben sıramı savdım. Ben ödedim yani.
Ben de ödedim, sıra bende değil.
E kimde?
Emre. Oğlum fatura için topladığımız parayı sana vermedik mi lan? Niye ödemiyorsun oğlum faturayı?
Nasıl ya? Allah Allah. Öyle bir şey yok. Para falan para girişi olmadı bende.
Emre.
Yani para girişi oldu ama şey oldu yani. O topladığınız parayı ben aldım. Aldım ama ödeyemedim. Param yoktu oğlum. Param yoktu. Ben de o paradan kullanmak zorunda kaldım. Parasızlık ne demek bilir misiniz? Kızıyorsunuz ama.
Lan oğlum Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Ulan Emre senin yüzünden düştüğüm hale bak, köpük içindeyim ya.
Kası ne ara yapmış ya? Bu arada öyle sular kesik falan, bidonda su var. Yani bidondan suyla şey yapabilirsiniz.
Ah be abi. Ne güzel özene bezene kahvaltı hazırladım şöyle 40 yılın başında, o da olmadı. E biz ne yiyeceğiz şimdi, ne yapacağız?
Bu arada her şerde bir hayır vardır İlyas. Bu betonların arasında kahvaltı yapacağımıza karargaha gidelim. Çimler, ağaç, kuş sesleri, doğal ortam. Daha iyi değil mi? Ha? Komutanım sen de duşunu alırsın. Bence çok iyi fikir. Çok iyi fikir değil mi?
Lan oğlum sen var ya sen... Allah'ım ya. Nelerle uğraşıyoruz.
Sırtta kas mı olur ya? Orada kas var mı ya şurada?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.